Duvarından açtım. Bahçe duvarından açtım.
Sarmaşık
Güllere dolaştım. Sarmaşık güllere dolaştım. Evet arkadaşlar geldi. Neydi kardeşim mevzumuz? Efendime söyleyeyim, hareket grafiklerinin yorumlanması. Arkadaşlar ne demiştik? Eğer genç K ise hızlanıyor, yaşlı ise yavaşlıyor. Zaten belli yani. Değil mi kardeşim?
Evet.
Evet hocam.
O halde birinci aralıkta ne yapıyor?
Hızlanıyor.
Ne yapıyor? Hızlanıyor.
Genç K.
Genç hızlanır birinci aralıkta. İkinci aralıkta yaşlı yavaşlıyor. Üçüncü aralıkta hızlanıyor.
Hızlanıyor.
Ama hangi yönde?
Eksi
Eksi yönde. Birinci ve ikinci aralıkta pozitif yönde, üçüncü aralıkta ise arkadaşlar eksi yönde gidiyor. 2T anında ne yapmış?
Yön değiştirmiş.
Yön değiştirmiş. Evet, dolayısıyla Porto muydu? Nereydi ne?
Adana hocam.
Heh.
Adana diyoruz hocam.
Evet, Adıyaman. Atalarımız ne demiş kardeşim? İşini ve eşini ihmal etme.